Selamlar dostlarım, ben Tarık Paşa. Şu an yaptığım videoyu muhtemelen YouTube kaldıracak. Bu yüzden bu videoyu indirin. Hatta şöyle diyeceğim. Bu video kaldırılırsa bu videoyu her yerde yayma hakkına sahipsiniz. Hatta bizzat benim başıma bir şey gelirse bu videodaki kişiden bilin. O zaman bu kez oyunu kurallarına göre oynayacağım Polat. Ah pardon pardon Palmiye. Bu palmiye ile bizim hikayemiz ilk videomla başladı. İlk videomda normal basit bir eleştiri yapmıştım aslında kendisine. Ama ama yediremedi. <laughs> Ya yani bu palmiye ağacımızın da kökü o kadar sağlam değilmiş. En ufak fırtınada yıkılıp gitti arkadaş. Hemen ardından kendisinden bana bir mesaj geldi. Mesajı da şöyleydi tabi.
Avukatımla dava edeceğim seni. Bekle, paramla kapattıracağım kanalını.
E ne oldu dalyarak? Ne oldu a**ına kodumun sünepesi? Ne kanalımı kaldırabildin ne de avukatını görebildim. Neredesiniz oğlum, nerede? Ben buradayım. Ha yani bir videolarımı kaldırtabildin, onda da benim hatam varmış. Ama Allah'tan kaldırtmışsın çünkü senin nasıl bir fukara olduğunu herkese açıklamak istiyorum. O videolarda hafif bir yanlış var. Evet, senin eline para geçiyor ama milyoner falan değilsin. Neyse neyse bütün detayları şimdi söylemeyeceğim. İlk önce senin bu kişiliğe nasıl dönüştüğünü bulmak için lise yıllarına gidelim. Şimdi bizim minik palmiyemizin lise yılları da bayağı garip. Annesiyle babası bu dönemde büyük bir ayrılık yaşamış. Normalde bu ne beni ne de sizi alakadar ediyor ama şöyle açıklayacağım. Yani bizim minik palmiyenin ilk psikolojisi burada gidip geliyor. Babası da oteliyle birlikte çocuğu annesine veriyor. Ha bu arada babasının oteli vardı. Yani dediğim gibi tekrardan bu otel annesine devredilmiş ve duyduğuma göre bu otelde de büyük bir fuhuş dönüyor. Ki bunun da araştırılması lazım. Çünkü çocuğun kendi Instagram hesabındaki videolardan da bu otelin içinden görüntüler görüyoruz. Evet, hayat kadınlarının görüntüleri. Tamam, şu ana kadar elimizde bir otel var. Bu otelde fuhuş iddiaları var ve çocuğun psikolojisi gidik. Hatta şöyle diyeyim, bu dönemde sevdiği sevgilisi olduğu bir kız var. Bu kızı bile hala rahatsız ediyormuş. Hatta bu palmiye sadece kızı değil bütün lise sınıf arkadaşlarını rahatsız ediyor. Düzenli olarak
Kanka siz çalışmaya devam mı ya? Kanka ben böyleyim, siz fakirsiniz. Kanka siz köylüsünüz.
diye diye sürekli darlıyormuş bunları. Ben bunu duyduğumda ilk bayağı bir kahkaha attım. Çünkü bu Babil faresinin bir şeyi başardığı yok. Hiçbir başarısı yok. Hatta birazdan anlattığımda şok olacaksınız. Tam bir çapulcu kendisi. Neyse, bu lise yıllarında okulunu değişmiş sonradan. O gittiği okulda da üç gün durmuş, sonra oradan da çıkmış. Tamam, bu bilgiler de cepte. Elimizde okuldan ayrılmış bir palmiye var. Hatta okuldan ayrılırken de ben büyük paralar kazanacağım diye çıkmış. Bu palmiye düşünmüş düşünmüş ve networking dediğimiz bir olayı keşfetmiş. Yani sokak ağzında çevre edinme diyebiliriz biz buna. Size olayı çok basit bir şekilde şöyle anlatacağım. Mehmet ünlü biri. Şimdi Mehmet'le tanışacağım. E Mehmet'le tanışınca ne oluyor? Mehmet'e saygısı olan herkese ulaşabiliyorum. Diyelim ki Ali diye biri var. Ali'nin bir firması var. Firmasında yer edinmek istiyorum. Ali'ye gidip Mehmet'le tanıştığını söyledikten sonra e Mehmet'ten dolayı saygı cepte abi. Yani o adamın artık firmasında yer edinmen daha kolay. Bu çocuk da bu yöntemi kullanarak evet kendini geliştirmiş ama tam tersi doğrularla değil yalanlarla geliştirmiş. Örneğin bir borsacıya gidiyor ve bu borsacıdan Lamborghini videosu istiyor kendi adına. Bunu da nasıl yapıyor bilmiyorum. Yalvararak falan yapıyordur.
Hey, Polat, bro.
Yo, when you pull up to S D, man, the Lambo's waiting for you. Stop playing with us, bro.
E böyle böyle insanları kandıra kandıra, kendisini çok zengin göstere göstere, ki şöyle diyeyim, mesela Lamborghini videosu atıyorlar ya buna. O Lamborghini videosunu alıyor, başka birini ikna etmek için kullanıyor. Komik kısım geliyor, sonra onu ikna ettikten sonra o adamdan aldığı bilgilerle de farklı birini ikna ediyor. Yani insanları kandıra kandıra basamaklara adım adım çıkmış. Ama bugün benim kanalımdasın, çıktığım bütün basamaklardan seni birer birer düşüreceğim. Hazır mıyız Palmiye? İlk başta Semih Max'la başlayalım. Kendisi fitness üzerine içerik üreten çoğunuzun tanıdığı bir sporcu. E bizim bu Polat'ın da vücudu ile ilgili paylaşımları vardı. Ne yazık ki hepsi şopmuş. Semih Max'tan öğrendiğim kadarıyla bizim Palmiye çubuk kraker. Fotoğrafları şop. Hadi onu geçtim, parası bile yok. Adamlara pizza kitlemeye bile çalışmış. Otelim otelim dedin. Benim o otellerin sahiplerine ulaşamayacağımı mı düşündün? Otellerin imajını kötülemişsin. Adamı aramışsın, yanına da birkaç hayat kadını almışsın. Otele girmeye çalışmışsın. E tabi yine ücretsiz bir şekilde. E ben gerçekleri anlatınca insanlara adamlar sana bayağı bir sinirlendi. Bence ortalıkta çok gözükme. Ha ben onlara sana bir şey yapmamaları konusunda uyarılarda bulundum tabi. Gelelim Lamborghini'lerin sahibine. Yalvararak aldığım fotoğrafları Instagram hesabında paylaşmışsın. Yani ne Lamborghini'm var ne bir şeyim var. Çapulcunun tekisin. E sonradan tabi para kazanmayı bir şekilde çözmüşsün. OnlyFans'te iş yapan, sözde ajans adı altında ne bir yeri olan iki üç tane mafya kırıntısıyla iş yapmaya başlamışsın. Bunlara da ne tür yalakalıklar yaptın, nasıl kandırdın onu bilemem. Yine aynı yöntemleri kullanmışsındır sen. Türkiye'de yasal olmayan karı pazarlamaya da burada başlamışsın. Yoksa burada otelinizin de mi etkisi var? Bu çocukların da ekibinin bir ismi var ama ben ismini vermeyeceğim. Kayıp çocuklar diyeceğim. Zaten anlamı da buna benzer bir şeydi. O da yalan değilse bunların iki ortağı var. Biri kendini silahlı fotoğraflarla mafya gösteren, diğeri ise paralarla etrafa pozlar veren biri. Şimdi gelin hepinizin a**ına koyacağım. Kadınları saçma sapan yeri yurdu olmayan bir ajansla kandırıyorsunuz. Yani internetten bir saçma sapan ajans kurmuşsunuz. Ve kadınlardan getirdiğiniz OnlyFans gelirlerinin yüzde yetmişine de konuyorsunuz. Peki bizim Palmiye ne yapıyor? Bunların ya gelir getirini yapıyor ya da yalakalıklarını sağlıyor. Yok yok ya, hiç çekinme, yalamaya devam etsen insanları. Şu an Dubai'desin ama Türkiye'ye geri nasıl geleceksin? O adamları biraz daha yalarsan belki seni Dubai'de biraz daha tutarlar. Veya annenin paralarıyla mı gittin? E vergi ödemediğini de sen kabul ettin. Türkiye'ye gelince ne olacak? Ödeyecek misin vergilerini? E sanmıyorum. O zaman borcunu ödersin. Yanında yalakalık yaptığın mafya kırıntılarının Rolex'leriyle fotoğraf çekmek kolay. Onlar sayesinde etrafı gezmek kolay. Onların silahlı fotoğraflarıyla insanları korkutmak ayrı bir kolay. Ama ben yemem. Ben ne süper kahramanım ne de Batman'im. Sadece bu ülkeye yararlı bir vatandaş olmaya çalışıyorum. Senin gibi piçler ve siber zorbalarla uğraşmaya devam ediyorum. Etrafta zorbaladım, intihar ettirdim dediğin çocuk da yaşıyor. E Türkiye'ye dön, ona da hesap ver. Sen aşağılık ezik bir insansın. E tabi ben sana şu an palmiye diyorum da bunlar yanına palmiye olarak kalmayacak. Bu akşam, yarın akşam ve ondan sonraki gün özür dileyip bu işlerden elini eteğini çekmediğin sürece teker teker senin hakkındaki her şeyi paylaşacağım. Hazır ol, YouTube'da değil, Instagram ve Twitter'da paylaşacağım. E yalan söyleyerek etrafında topladığın insanlar da gitti artık. Tek başına kaldın. Bu geceye kadar vaktin var. Özür dileyeceksin. Benden değil, zorbaladığın, Yalan söylediğin, kandırdığın her insandan özür dileyeceksin. Belki şu an Dubai'desin diye özür dilemiyorsun ama Türkiye'ye geleceğin günü düşün. Instagram ve Twitter adreslerim açıklamada. Özellikle bütün açıklamalar Twitter'dan gelecek. Evet dostlarım, benden bu kadar. Gelecek haberleri Instagram ve Twitter'dan, özellikle Twitter'dan bekleyin. İnanıyorsanız Allah'a emanet olun. Destek için de abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.
Duydun beni, duydun ki piyasaya jump. Haşır neşir olamam, bu söz hepsine bak. Geceleri yorganım oluyor mezar. Boynum kıldan ince ama bir yere kadar.